Yarışmayı kazanmak çok şey katacak bence.
Evet, en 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 önemlisi.
Yani ayaklarının üstündesin ama bir kez daha dirileceksin bence.
<laughs> Dirileceğim.
Peki menümüzde neler vardı?
Yoğurtlu şehriyeli tavuk çorbası. İçli köfte.
Haydari.
Hayda, içli köfte haydari.
Dün de haydari yedik.
E, haydari değildi.
O haydari miydi?
Bütün bütün peynirleri bırakmış içine. Sizce haydari miydi? Bence değildi.
Peki niye süzme peyniri yorumu yapmadın sen orada? Ben senden bir bekledim öyle bir yorum aslında.
O kadar yüklendik ki artık bir haydariyi de laf etmeyelim dedik çünkü. <laughs>
Cevizli midye baklava.
Cevizli midye baklava.
Buna başka bir şey koyacak mısınız?
Kaymak yapacak mıyız içine?
Kaymak içine yapacağım, evet.
Ha okey. Hadi bakalım şerbeti merbeti kıvamlı masamız güzel tıkır tıkır. Süreyi başlatıyorum. Özellikle senden içli köftenin tarifini alacağız bugün.
Tamam.
Nasıl şekil kızartacak mısın, haşlayacak mısın?
Kızartacağım.
Kızartacaksın. Üç, iki, bir. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Anlat şimdi tek tek.
Şimdi kuzu incikleri bir şey yapalım.
Tabii. Ah ah Mercan ablam, kuzu incik deyince aklıma sen geliyorsun.
Bakalım bu incikleri nasıl pişireceksiniz?
Nasıl pişireceksin?
Kadir'cim şu şeyi verir misin bana?
Vereyim.
Düdüklüyü.
Kadın tek bir zerresini bile yakmadı etin. Ve karamelize etti eti. Ah, geliyor.
Bak kırıldı işte.
Bileğim kırıldı benim. Bardak kırılsa ne olur?
Bardak kırıldı.
Of.
Bir şey olmadı değil mi?
Kusura bakma takım gitti.
Kırılsın.
Sadece incikler girsin düdüklünün içine. Su koyacak mıyız buna?
Bir su bardağı kadar, çok değil.
<laughs> Niye koyuyorsun peki suyu? İhtiyacı var mı inciğin suya?
Yani bir tık, bir tık. Öyle çok değil, evet.
Bir tık. Bir tık.
İki yemek kaşığı e, sıvı yağ koyacağım. Azıcık tereyağı yapıp onu marine edeceğim.
He, etleri bir yağda çevireceksin.
Tabii.
Peki niye bu yağ düdüklünün içine atıp etleri içinde kavurup sonra...
O çok yağ.
Ha o yüzden teker teker.
Çok olduğu için ha uğraşmak istemedim.
Hmm. Mercan ablamın iki düdükle yapmıştı zaten.
Evet.
Senin şimdi sabit bir maaşın var mı Nilgün çalıştığın?
Evet, asgari ücret.
Nerede çalışıyorsun?
Uğur Mumcu tarafında çalışıyorum, yakın.
Ha, ne işle meşgulsün yani?
Bir tane teyzem var. Onun yanında yarenlik yapıyorum.
Teyzen ne iş yapıyor? Kız şunun adı şeyini söyle sonucunu.
Yaşlı bakıyorum.
Ha, o evde bakıyorsun.
<laughs> Evet.
Teyzeye yarenlik ediyormuş.
Evet.
Ben de kendi teyzesi var, onun yanında çalışıyor zannettim.
Aa yok, teyzelerim benden iyiler maşallah. Neyine yarenlik yapacağım?
Bunun bize bir say malzemelerini.
Ee, yumurta koydum. Bir çay bardağı süt koydum. Bir çay bardağı su koydum. İki yemek kaşığı sirke koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum.
Su koyuyor musun iç içine?
Bir, bir çay bardağı.
Bir çay bardağı da su koyacağız içine.
Hı hı.
Sirke de koydum.
Sirke de koydum.
Eksik var.
Eksik ne var? Kabartma tozu birazcık koyacağım.
Ha, kabartma tozu mu?
Hayır.
Bir çimdik tuz.
Tuz koymadınız.
Tuz koyacağım.
Bak nasıl biliyor. Bir çimdik tuzumuz eksik. Sünnettir biliyorsunuz. Her şeyi koymamız gerekiyor. Kız aha tasın içinde var.
Hı.
Kız et de ne güzel koktu ha.
Zoru seviyorum.
<laughs>
Bayağı bu hafta baklava hamurlarını börek hamuru gibi yoğurdu herkes.
E nasıl olacak?
Ne bileyim diğerleri böyle daha yağlı, daha... Hoş seninki yeni yumuşak oldu Elif ablanınkine göre. Elif ablanınki bildiğin börek.
Biraz sert olunca beklediği için açılması e, kolay oluyor. Yumuşak hamur kendini yaydığı için.
Kızlar bize bir yeni el bezi verin. Sen bu arada o gö- etine göz at.
Evet.
Suyumuz kaynadı.
Onu şeye dökelim mi?
Kaç bardak döküyoruz?
Üzerine geçsin.
Ses sıcak su konulmaz dedi yarışmacımız, inatla sıcak suyu boca etti. Kuzu incikten niye bir tane kaldı orada tavadan dumanlar çıkıyor?
Alacağım onu şimdi.
Sen onun içine ne katacaksın sonra o yağın içine?
Soğan koyacağım. Sar sarımsak koyacağım.
Arpacık soğanları.
Karabiber koyacağım.
Sayın seyirciler, ben sizin yerinizde olsam hepsini düdüklünün içinde harmanlardım. Hiç böyle bir ton bulaşık çıkartmanın anlamı yok. Düdüklünün içine önce etleri güzel koyun, peşine soğanını koyun, sarımsağını koyun, çevirin. Suyu ne kadar koyuyordun inciğin içine?
Bir su bardağına yakın.
Bir su bardağı su koyacaksın.
Bakın lezzetsiz olacak diyorum, lezzetsiz.
Kuru kuru incik nasıl pişecek onun içinde susuz?
Geçen hafta Mercan Hanım sayesinde seyircilerimiz gördüler.
Teregede fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. E gidi. Kadın bir hafta konuştu konuştu.
Öyle mi?
Ama cuma günü cidden de dediğinin arkasında durdu.
Konuşturdu diyorsun.
Ya ben öyle bir performans görmedim ya. Ya Mercan abla sen gerçek misin ya?
Bence Mercan Hanım'ı arayalım.
Bence arayalım.
Onun gerçek olduğunu bugün benden göreceksin.
Arıyorum o zaman.
Koyayım.
Dünkü menüyü sayar mısın Mercan ablaya? De ki üstüne üstlük salatanın sosu yetişmedi de. Ne düşünüyorsun de. Oh. Mercan ablacığım hayırlı günler, hayırlı sabahlar.
Ha, ay teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, seni dilimizden düşüremiyoruz.
Ay kurban olayım ben de vallahi sanki dedim şöyle uzun uzun olsaydı keşke.
Değil mi? Bir yirmi bin daha cepleseydin.
Her gün izledikçe.
Sen var ya sen.
Ay kurban olurum.
Mercan abla yalnız, Mercan ablacığım öyle bir menü yaptın ki senden sonra bize herkes yetersizmiş gibi geliyor. Bizi tatmin edemiyorlar.
Bizi yetersiz bakiye görüyorlar.
Bu bana ya vallahi sağ olun, var olun.
Yani çıtayı çok yükselttin, her şeyi zirveye çıkarttın.
Ay teşekkür ediyorum.
Mer Mercan abla dünkü kadın ne pişirdi biliyor musun hamaratlık programında?
Karnıyarık.
Ama ne ha şey çekimde mi diyorsun?
Ya çekimde karnıyarıkla pilav yaptı.
Pardon. Ha. Eyvah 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 eyvah.
Yani karnıyarıkla pilav bu yarışma için yeterli mi Mercan abla?
Bence değil, öbür programda ben demiştim yani bir program daha biliyorsunuz. Dedim ki yine karnıyarık vardı. Dedim ki bir şey yarışma yemeği değil bu demiştim yani.
Mercan abla, duyuyor musun beni? Bir şey diyeceğim.
Evet evet.
Şu anki mutfağında olduğumuz kadın da kuzu inciğin içine su koydu, öyle pişiriyor.
Aa!
<laughs> Siz vallahi beni savunun, olmaz olmaz deyin, böyle Mercan Hanım böyle yaptı deyin.
Sen söyle, bir şef olaraktan sen söyle, olur mu?
Ama siz gördünüz olmadığını, bak ben yaptım, siz gördünüz, siz şahitsiniz. Belki başka yerde söylesem hani de olmaz derler ama siz şahit oldunuz. Bak ne kadar güzel oldu değil mi Kadir Bey?
Ya ben biliyorum bir şey değil mi? Ben dedim ki o etler yanacak galiba. Açıkçası güvenmiyordum. Ama sen o etleri bir pişirdin.
Evet.
Kemiğinden nasıl ayrıldı ama?
Aynen öyle. Derya ne kadar zorlasa da ayrıldı yani, tutturmaya çalıştı.
Ya. He değil mi kız, o Derya'da gıcıklığına inmiyor yok bilmem ne dedi.
Ama <laughs> çok ağladı bir de yani.
Evet birazcık e, tabii içine oturdu o senin kazanman.
<laughs> Evet, çok
Yalnız sen de hala Derya'yı unutamamışsın anladığım kadarıyla.
Ama olmaz ki, ben olsam vallahi tebrik ederdim, ağlamazdım yani.
Olsun, gençtir öyle olabilir tabii ister
Oh ya ya tabii
Hadi hadi hadi.
istemez.
kesinlikle vallahi yok.
Mercan abla yarışmacı beni cimcikliyor, soğanları doğramam lazım, seni dış sese veriyorum.
Ay kurban olayım, tamam.
Daha soyacak mıyım? Yetmez mi o?
Bakayım.
Nerede o? Attın içi, bunları da atıyorum içine.
At at. Yıka.
Ben geçireyim. Sen bu arada muhallebisini de yaptın baklavanın.
Evet.
Ne zaman yaptınız, ne koydunuz onun içine?
Sütünü koydu, irmiğini koydu.
İki buçuk su bardağı sü şey, süt koydum. Yarım çay su bardağı irmik koydum.
Beş dakika muhallebi yaptı, attı kenara.
Ha.
Düdüklünün ağzını ne zaman kapatıyoruz?
Sanki onun marifeti şeyinde. Muhallebisinde. Şimdi hamuru açınca göreceksin.
Yani daha hamur açacak kadın.
Sen de var ya.
Durmak yok Mercan, durmak yok, haydi. Ver onu ben çevireyim.
İç.
Sen başka işinle uğraş geç.
Çevir hadi.
Şuna da büyük bir geniş kaşık ver bana rahat rahat.
Ay, şunu aç aç aç. İçine tereyağı atacağım.
Ne? Tereyağı atmadık bir saniye. At, at içine at. Bas bir tereyağı. Başka bir şey var mı?
Dur çok az atacağım.
Son hakkı bak, bir daha açmam düdüklüyü.
Aç tamam.
Tamam, tereyağını attı. Bu arada biberlerin jülyen jülyen bitti. Neyin içine girecek onlar?
Evet onları onları ee, bunun altında kullanacağım.
Gel. Bak bak tüpleri gör, tüpleri. Bir yandan taze patatesimiz. Tencerelerimiz fıkır fıkır, yarışmacımız şıkır şıkır. En hamarat benim başladı arkadaşlar. Hepinizi ekran başına bekliyoruz. Nilgün Hanım mutfakta. Ne yapacaksın?
Başaracağım.
Fırtınalar estirecek, fırtınalar.
<laughs> Estireceğim. <laughs>
Bu kadın hiçbir şey yıkamamış. Bu program mı yıkacak? Maydanoz aldım elime, onu yıkadım, içli köftenin içine doğrayacağım.
Bu bayağı yoğurt çorbasına benzedi.
Evet ben o, o bayağı olmadı mı kız?
Donacak. Donacak o.
Ayran aşının katı hali gibi durdu. Bak kıyma göz göz görüyor musun? İçine de bastık peynirin gözünü be.
Haydari görün.
Şu an kıymadan bir güzel koku geliyor. Yoğurttan fresh fresh kokular.
İçli köftenin içinin biraz yağlı olması gerekiyor. Yediğimizde içinden yağ akması gerektiğini düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.